Microsoft Excel eğitimlerine hoş geldiniz. Microsoft Excel'i kullanırken eğer bir formülü hızlı bir şekilde değere dönüştürmek gerekirse F dokuz tuşunu kullanabiliriz. F dokuzun arkadaşlar farklı kullanımları da var. Bir formül içindeki değeri göstermek için de kullanabilir ama bir formülü sabit değere dönüştürmek için de kullanılır. Güzel bir örnektir. Örneğin bakın bir tablomuz var. Bu tabloda bir toplam alalım. Eşittir topla diyelim. Parantez açtıktan sonra aralığımızı tarayalım ve Enter'a basalım. Bakın buradaki toplam değerimiz geldi. Şimdi buradaki toplam değerimiz tabii eksik kaldı. Bakın. Burada şöyle de bir güzel özellik var. Buraya çift tıkladığınız zaman dikkat ederseniz mavi şerit burada kalmış ama aşağı kadar da almamız lazım. Şu noktalardan tutarak bunu hızlı bir şekilde genişletebilirsiniz. Oldukça güzel bir özelliktir. Enter'a bastığınız zaman da tekrar buradaki değer düzelir. Şimdi burada formülümüzü F ikiye bastığımız zaman gösteririz. F iki tuşu bildiğiniz gibi hücrenin içine girmek için kullandığımız bir tuş. Ama bu esnada F dokuz tuşuna basarsanız klavyeden direkt sonucun değer olarak karşımıza geldiğini görürsünüz. Yani kopyala, özel yapıştır, buradan değer yapıştır şeklinde bir şeye gerek kalmadan formülünüzü değere dönüştürebilirsiniz. Tekrar edeyim, bakın geri alıyorum. kontrol Z ile geri aldım. F ikiye bastığımız zaman burada bir formülümüz var. Formülümüzü, bu değerimizi formülden çıkarıp değere dönüştürmek istiyoruz. Öncelikle F ikiye basıyoruz. Formülü ekranda gördükten sonra tekrar F dokuz tuşuna bastığınızda artık bu formül değere dönüşür ve Enter'a bastığınız zaman da artık burada bakın bu değer olarak karşımıza gelir. Excel'deki görünen değerlerle gerçek değerler arasındaki fark buydu arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bakın bu hücredeki görünen değer ama bunun gerçek değeri formül çubuğundakidir. Bakın burada da metin olarak değil sayı olarak görüp burada da sayı olarak gördüğünüz zaman bir sıkıntı yok. Yani burada herhangi bir formülümüz şu anda yok. F dokuz tuşunu hücre içinde bu şekilde kullanabilirsiniz. Bir hücredeki değeri, dikkat edin tek bir değer bu. Tek bir yerdeki değeri bir sabit değere dönüştürmek için kullanılır.